Deli kız.
Anne, bana evin anahtarını versene.
<laughs>
Niye evladım? Karnın mı acıktı yine?
Anne yok, ağır bir karın ağrısı krizi geçiriyorum şu anda. Bir an önce bizim evin tuvaletine ışınlamam lazım kendim, tamam mı?
Bizim burada tuvalete gir. Niye evine gidiyorsun Berk?
Yok Berkin teyze, ben en iyisi bizim tuvalete gideyim. İşim biraz uzun biliyor musun?
İşin biraz uzun mu?
İnsan sabahtan beri 3-4 tane aç erik yiyince karnı biraz ağrır tabii.
3-4 tane aç mı?
Hadi kriz geliyor, çabuk ver şu anahtarı, buraya patlayacağım şimdi.
Aman buraya patlama sakın.
Ay koktu koktu ya, koktu ya.
Hem banyoda yalın ayak basma, terliksiz basma, karnın ağrır değil mi yavrum?
Emin ol anne, bir insanın karnı ancak bu kadar ağrıyabilir. Açılın, acil hasta geliyor.
<laughs> Polis akademisi sınavını kazandı ya. Çok heyecanlı günler geçiriyor çocukcağız.
Bir de aşık oldu tabii.
Ne? Aşık mı oldu?
Yok canım. Nereden çıkarıyorsun? Şey demek istiyor yani. Erik yedi ya. Yani ağaçta baharlar. <laughs> Onu demek istiyor.
Şimdilik Hakan'ı unut Memoli. Şu anda karşında senin azılı düşmanın Kürşat duruyor.
Hakan nereye gitti peki?
Senin Hakan'la hiçbir işin olmaz Memoli. Senin bütün hesabın Kürşat'la, yani benimle.
Hayret. Oysa benim bildiğim Kürşat durup dururken böyle ufacık bir bankayı soymaya tenezzül etmezdi halbuki. Benim bildiğim Kürşat daha büyük işlerin adamıydı. Her şeyin başına geçmek için, bütün alemlerin kralı olmak için onu yetimhaneden çekip kurtaran Hasan ağasını bile öldürecek kadar gözünü hırs bürümüştü. Ve de en ilginci, benim tanıdığım Kürşat'ın Damla isminde küçük bir kızı yoktu. Yani Gülsüm'ün kaçırabileceği bir kızı yoktu Kürşat'ın. Şimdi söylesene bana. Karşımda duran Kürşat mı? Yoksa kızını Gülsüm'den kurtarmak için çabalayan Hakan mı? Söylesene.
Ben babamı istiyorum. Çok sıkıldım burada.
Biraz daha burada bekleyeceğiz olur mu Damlacığım? Çok az kaldı.
Ama ben burada çok sıkıldım. Annemle babam buraya mı gelecekler?
Evet Damlacığım, birazdan gelecek annenler. Memoli abin onları almaya gitti.
Tamam, ben burada beklerim o zaman.
Aferin sana Damla.
Ha. Eğer şu anda karşımda duran Kürşat'sa benim onunla konuşacak, pazarlık edecek hiçbir şeyim olamaz.
Peki ya Hakan'sa karşında duran?
Ona kızını sağ salim verebilirim.
Aman Allah'ım.
Artık bu kadar oyun yeter. Şimdi bana kızım hakkında bildiğin her şeyi ve bunları nasıl öğrendiğini anlatacaksın.
Dedim ya, benim Kürşat'la konuşacak hiçbir şeyim yok.
Ama ne yazık ki Memoli, şu anda gırtlağına bu silahı dayayan Kürşat.
Çeksene tetiği. Hadi çek. Kızını kurtarabilmek, kızını tekrar görebilmek için tek umudum benken hadi öldürsene beni. Hadi öldür de bak bakalım ne oluyor, hadi.
Hakan dur, yapma. Ya doğru söylüyorsa Hakan? Ya gerçekten bize kızımızı getirebilecekse? Lütfen. Lütfen.
Hakan Bey'in de burada olduğunu anladığımıza göre artık konuşabilir miyiz?
Bütün rehineleri serbest bırakırsak bana kızımı geri getirebilir misin?
Bana sadece rehineler yetmez.
Sadece rehineler yetmez mi?
Kızınızın karşılığında sizden birisini daha istiyorum.
Birisini daha mı?
Kürşat'ı istiyorum.
Alo? Tamam, anlaşıldı Memoli.
Memoli mi?
Evet, Memoli'ydi. Kürşat'la birlikte dışarı çıkıyorlarmış.
Ne?
Kızını da kapının önüne getirmemizi istiyor.
Aman Allah'ım.
Komiserim çıktılar.
Hadi beyler, hadi hadi çabuk toparlanın hadi.
Ateş etmeyin.
Yeter. Bu kadar yeter. Eğer söylediklerin doğruysa hemen getir kızımı bana. Hemen!
Başak!
Efendim Memoli!
Damla'yı getirin!
Damla'yı getirin buraya.
Peki tamam. Bak Damlacığım, baban orada ve yanına gideceğiz.
Seni babana götüreceğiz, tamam mı?
Damlacığım, Başak ablanın elini sakın bırakma, tamam mı?
Tamam.
Hadi gel.
Ateş etmeyin, sakın ateş etmeyin. Kız oraya doğru geliyor.
Sakin ol Damla. Babana gidiyoruz.
Baba!
Dur.
Baba!
Kızım, kızım.
Şimdi git Damla.
Anne!
Bebeğim Damla.
Anne! Anneciğim, anne!
İşte kızım burada. Ben sözümü tuttum. Tanıştığımıza memnun oldum. Hakan.
Baba!
Ah canım benim, bebeğim.
Baba!
Yürüyün hadi.
Hemen bankanın içine girin hemen. Çabuk rehinelere bakın çabuk hemen.
Acele edin, acele edin.
Güzel, güzel.
İçeri.
Kurtulduk neyse.
Baba!
Yine birlikte olacağız bebeğim. Birlikte olacağız.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.